بسم الله الرحمن الرحيم.
Elektronik ortamda girdin, efendime söyleyeyim internete girdin, Google'a girdin, YouTube'a girdin, birisi çıktı bir şey anlatıyor filan. Allah rızası için artık onlara itibar etmeyin. Yani doğru konuşan insanlar var, doğruyu söyleyenler var ama doğruyu söyleyene denk gelmen için yüz tane yanlışı dinlemek zorunda kalıyorsun. Yüz tane yanlış bilgiyi alıyorsun, bir bilgi kirliliği oluşuyor kafanda, gönlünde ve şeyinde. Ben illa bana bir şey, bir şey sorsa, yani internette diyelim ki YouTube'da bir, bu, bu önemli bir konuysa bile Allah şahidiniz olsun bak, yani evdekiler de şahittir. Sesini açarım, görüntüsüne bakmam. Çünkü tasavvufa göre, manevi önderlere göre, meşayih-i izama göre gözün kalpte ayrı bir hafızası yeri vardır. Kulağın kalpte ve akılda ayrı bir hafızası ve yeri vardır. Efendime söyleyeyim, dilin, dokunmanın, düşünmenin, kavramsal konuların, yani bizim algıladığımız, irtibata geçtiğimiz, duyu organlarımızda irtibata geçtiğimiz her şey bizde bir iz bırakıyor. Her şey. Yani mesela İslam ahlakında biliyorsunuz lüzumsuz ve fazla konuşmak yerilmiştir, hoş görülmemiştir. İslam'da lüzumsuz ve fazla bakışların da yerildiğini duydunuz mu hiç? Büyük zatlar bunu söylemişlerdir. Yani gereksiz, seni ilgilendirmeyen bir şeyi konuşmaman gerektiği gibi seni ilgilendirmeyen, sana bir şey kazandırmayacak herhangi bir şeye bakman, herhangi bir şeyi seyretmen, herhangi bir şeyi izlemen de yanlıştır. Çünkü bunlar senin iç dünyanı kirletiyor. Ve sen rabıtaya oturduğun zaman, virde oturduğun zaman, hatme-i hacegana oturduğun zaman, sohbete oturduğun zaman senin uzun bir süre yapacağın şey nedir biliyor musunuz? Bir hayat boyunca, tasavvufa adımını atmadan önceki hayatın boyunca iç dünyana doldurduğun, kirlettiğin, pasaklı bir hale getirdiğin, hatta paslandırdığın bazı yerleri tek tek temizlemek senin görevindir.
عن بهاء وعلاء لا نحيد، وضياء ووفاء ووحيد.